Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sana kalpten bir sesle seslenmek istiyorum. Yıllardır kronik bir rahatsızlıkla mücadele ediyorsan ve defalarca doktora gitmene rağmen ilaçlar kullanıp iyileşemediysen lütfen bu mesajı yüreğinle dinle. Şunu bilmelisin ki bu hastalık senin kimliğin değil. Bu yaşadığın durum senin yazgının son hali de değil. Çünkü bu dünyada seninle aynı yollardan geçen, yıllarca çaresiz hissedip sonra kendi iç gücünü keşfeden yüzlerce ve binlerce insan var. Ve o insanlar bir gün karar verdiler, ben bu hikayeyi burada bırakmıyorum ve yeniden yazıyorum dediler. Ve ben de onlardan birisiyim. Yıllarca süren bir rahatsızlıkla, hatta birkaç rahatsızlıkla yaşamaya çalıştım. Umutlarım kırıldı, defalarca başa sardım. Ama bir gün fark ettim. Hastalık bedenimdeydi. Ama asıl iyileşmesi gereken yer içimdeydi. Duygularımı ve düşüncelerimi değiştirdim. Düşünce kalıplarımı yeniden yazarak dönüştürdüm. İnandım, irademle, niyetimle yeniden doğdum. Bugün dimdik ayaktaysam bu sadece tıbba değil, kendi içsel gücüme sarılmam sayesinde oldu. Sevgili kardeşim, sen de bunu yapabilirsin. Çünkü o güç sende de var. Senin bedenin bir mucize, ruhun şifa dolu, kalbin ışıkla dolup taşmaya hazır. Yeter ki iste, yeter ki bu yola bir adım at. Yeter ki ben artık iyileşiyorum diyerek ilk adım atmaya başla. Sana şunu söylemek istiyorum. Sen çaresiz değilsin. Sen yalnız değilsin. Çünkü yüce yaratıcının gücü senin arkanda ve içinde. Sen güçsüz hiç değilsin. Sen yeniden doğabilecek kadar değerlisin. Çünkü yüce yaratıcının bilgisi senin her zerrende, her hücrende mevcut. Çünkü sen iyileşmeyi hak ediyorsun. Ve bu senin yeni bir başlangıcın olabilir. Hikayeni baştan yazma zamanı geldi. Ve o hikayede artık güç var, umut var, sağlık var, sevgi var. Çünkü senin adın zaten bedendeki her hücre şifa dolu. Senin yolun ışıkla dolu. Ve lütfen yeter ki bedeninde o yaratıcıya ait olan sevgiyi, şifayı, ışığı ve bilgiyi kullanmaya izin ver.
Sevgi ve şifayla kalman dileğiyle hoşça kal.